Ben millete beddua ediyorum. Hiç mi paranın değeri yok ya? Kiradasın, ev sahibi olmak istemiyor mu? Kadınlar hiç mi altın küpe yüzük takmak istemiyorsunuz? Ekonomi tabii, başka ne derdimiz var? Çünkü boğaz kapanmıyor kardeşim. Ekmek, geçim. Doğru mu? Dert tabii ki de ekonomi kardeşim. Başörtüyle bir paket makarnaya satılan insanlar var. Yazıklar olsun.
Buyurun röportaj yapalım. Vatandaşın açıkçası nabzını yokluyoruz. Nasıl vatandaşın durumu, ülkenin gidişatı nasıl, bunu soruyoruz.
Çok kötü, her şey çok pahalı. Keşke eskiden de olsaydım. Hatta ölmeyi istiyorum. Bir ekmek olmuş 5 milyon, ayakkabı aldım. 300'den fazla ha. Bir ayakkabı 300 milyon olduysa ağlamamız gerek. Eskilerin tadı vardı ya. Mont olmuş 1000 lira. Yani ben anlamıyorum. Nereye kim duyarsa duysun, kimseden korkum yok. Pantolon olmuş 500, 600. Eskiden 100 liraya giyiniyorduk. Hiç mi döner yemeyek ya? Hayat çok pahalı ya. Ben şimdi ne yapayım? Arsızlık da yapsam haklıyım. Yapsam haklıyım. Hırsızlık da yapsam haklıyım. Ben millete şey yapıyorum yani, beddua ediyorum. Hiç mi paranın değeri yok ya? Kiradasın, ev sahibi olmak istemiyor mu? Kadınlar hiç mi altın küpe yüzük takmak istemiyorsunuz? Her şey çok pahalı çünkü. Şimdi millet ev alamaz, affedersiniz. Böbreğini de satsa alamaz. Her şeyi başörtüyle bir paket makarnaya satılan insanlar var. Yazıklar olsun. İman başörtüde değil, kalpte. Bunlar 10 sene önce, 20 sene önce belki hayat daha güzeldi. Hiç yaşamaktan da ümidimi kestim, şeyden de ya. Doğru değil mi la?
Dert ekonomi mi diyorsun peki?
Ekonomi tabii, başka ne derdimiz var? Çünkü boğaz kapanmıyor kardeşim. Ekmek, geçim. Doğru mu? Dert tabii ki de ekonomi kardeşim.
Devletlere karşı ekonomimiz iyi ya. Niye öyle diyorsunuz o kadar?
Ekonomimiz iyi diyor amca da.
Tabii Allah'a şükür edin ya.
Senin belki iyi, iyi olmayanlar var.
Allah,
Doğru mu? İyi olmayanlar var ama.
Önce Şanlıurfa, Ankara 100 milyon, şimdi 400 milyon.
Avrupa devletleri hep basık, bizim Türkiye'miz ileride.
Antalya 600 milyon. Para çıkıyor.
Ya yapmayın ya.
En bitik bizim ülke. Elin gavuru gavuru. Elin Rusları neden sokmadı Suriyelileri onu bunu? Sizin gibiler yüzünden işte kötü. Sizin gibiler.
Sizce nasıl amcacığım? Bırakalım tamam.
İnsansızsın sen.
Sıkın.
Ya nedir bu iş? Ya git
Mesele ekonomi amcacığım. Tamam, oralara girmeyelim. Tamam.
Ya verirsen verin, vermezsen ben
Yapmak istiyor musun?
Buyurun amcacığım. Herkese Vatandaşın nabzını tutuyoruz amcacığım.
Buyurun, sorunuz nedir?
Nasıl vatandaşın durumu, ülkemizin gidişatı nasıl?
Ekonomik anlamda
Evet, ekonomik anlamda.
Şimdi ben Tayyip Erdoğan'a en muhalif olan bir adama göz önüne getirelim.
Evet.
Diyelim ki siz Tayyip Erdoğan'ın en büyük hasmısınız, iktidarı elinize aldınız. Siz kendi ayaklarınıza sıkar mısınız? Yani bugün iktidarı elinde bulunduranlar 3-5 tane tefeciye, 3-5 tane tekelciye, 3-5 tane marketler zincirine bu yoksul halkı soydurup devletle milletin arasına açılmasını, kendi iktidar koltuğunun sarsılmasını ister mi?
İstemez. Demek ki bu ülkenin ekonomisini elinde tutanlar yerli ve milli değil, Yahudi ve devşirmeler. Bu halkı soyanlar onlar. Kansız ve gensizlerin elinde bu ülkenin ekonomisi. Denetleme yok. Devlet burada aciz içerisinde. Devletin suçu bu. Denetlemeli. Maliyeci görevini yapacak, polis görevini yapacak. Herkes görevini yapacak.
Devlet her zaman 18 yaşındadır.
Bir daha böyle bayanlara konuşturmayın bak. Ahlaksız konuşuyorlar.
Oraları keseceğiz, merak etmeyin.
Şimdi
Allah çok ahlaksız ya. Türkiye'nin şerefini düşürüyor bunda ya.
Herkes görevini yapacak kardeşim. Denetlenecek. Keyfiyeten zam olmaz. Herkes denetleyecek.
Evet.
Memur yatmayacak kardeşim.
Devletin eksiği, hükümetin eksiği, kontrol mekanizması yok diyorsunuz anladım kadarıyla.
Kontrol mekanizmasında büyük eksiklik var. Bu da sömürgeci zihniyetin daha büyük yağmalamasını, yoksul halkı daha çok soyarak sömürgeyi daha geliştirmesini sağlıyor. Devlet yönetim
12 Eylül 80'in gelmesini istiyorlar daha önce. Ama şimdiki durum gayet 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 rahat ve huzur içinde, hiç olmazsa can güvenliği içinde yaşıyoruz.
Eskiyle mukayese edilmez. Eskiyle mukayese edilmez.
Ama eskiyi de düşüneceksin.
Ben savcıyım. Sen 12 Eylül dedi şeyi Ben bunu anlamadım.
Benim için fark etmez. Doğruları konuşacaksın.
Ben hayatta parti tutmam ama bu hükümetin yerine kimse tutamaz.
Doğruları dedim, 12 Eylül 80 öncesini getirmek istiyor millet.
Kim getirmek istiyor peki?
Bu bazı kısımlar ama biz istemiyoruz o günleri. O günleri yaşayan benim. O günlerde kafamı gözümü kırılanlardan biri de benim. Ama hayatta Türkiye bir yana, o tarih bir daha gelmesin.
Bakıyorsun şimdi restoranlar, lokantalar tıklım tıklım dolu. Açlık var diyorlar, susuzluk var diyorlar ama işte öyle bir şey göremiyorum. Mağazalara giriyorsun, mağazalar tıklım tıklım dolu. Araba koyacak yer yok. Nasıl ben açlık varsa, nasıl kıtlık varsa. Onlara göre kıtlık.
Onu diyen niye diyor peki? Geçinemiyoruz, açız, sokaktan yemek topluyoruz, çöpten alıyoruz.
Onlar menfi propaganda yapıyorlar yani. Ama bu menfi propagandayı siyasiler yaptığı gibi maalesef mankutlaştırılmış taraftarlar da aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Bunlar ben mankutlaştırılmış diyorum onlara. Çünkü gördüğü halde inkar.
Onlar da diyor ki onlar hayat pahalılığını görmüyor mu? Bu koşullara nasıl iyi diyor diyen diyorlar diyor.
Görüyoruz ama bu hayat pahalısı bizde değil ki, bu bütün dünyada var. Bu krizi bütün dünya yaşıyor. Sırf biz yaşamıyoruz ki. Biz gene onlara göre çok az yaşıyoruz. Mesela Fransa, İngiltere'ye gidin görün, raflarda şeyi yok. Biz işte paramızla mal bulabiliyoruz.
Gurbetçilerle de konuşuyoruz. Onlar var diyor. Raflarda boşluk falan yok diyor yani.
Yok, var.
Fotoğraf gösterenler var.
Var evet, doğru. Gösterirler, onlar önemli değil. Göstermesi ama gitsinler görsünler.
Evet. Siz gidip gördünüz mü?
Evet. Ben gördüm onları. O yokluk orada daha çok hissediliyor. Onlar çok zengin ama parasına mal bulamıyor. Niye? Çünkü iki senelik pandemiden dolayı üretim dünyada bütün üretim durdu.
Evet.
Onun sıkıntısını bütün dünya çekiyor. Sırf biz çekmiyoruz ki bunu. Bunu o siyasiler de biliyor. O yalan söyleyen siyasiler de biliyor.
Ama halk da biliyor ama maalesef inkar ediyorlar.
Açın senin elindeki telefona bir bakıverin. Kaç paralık telefon? Açın senin.
O da ihtiyaç diyor yalnız. Yani bu benim ihtiyacım diyor.
Biz çocukken
Teknolojiye ayak uydurmam lazım diyor.
Biz çocukken yok muydu öyle bir şey?
Ben mesela 800 liralık telefon kullanıyorum. O da ama ona soruyorum, çıkardığı 5000 liralık telefon, 10 bin liralık telefon. Nasıl?
Kıstas mı peki sadece telefon?
Hayır, telefon, Her şey, araba, her şey.
Araba.
Biz çocukken bunları hiç yaşamadık. Hiç yaşamadık.
Lüks içindeyiz şu an biz. Biz çocukluğumuzda gördüğümüz Amerikan filmlerindeki hayatı şu an biz yaşıyoruz. Biz diyorduk ki ya köylünün altında bu arabalar olur mu diyorduk. Şimdi bizim köylülerimizin altında bizim o <clears throat> hayret ettiğimiz arabalar şimdi bizim köylülerimizin altında var. Traktörünü görüyoruz, ondan biçer düverini görüyoruz, yanında binek arabasını görüyoruz, yanında <clears throat> bir takım yardımcı araçları görüyoruz. Bunlar çok güzel bir şey. Hani bu kötü bir şey değil. Gerek lazım ama bunları görelim yani, inkar etmeyelim.
Evet. Bir seçim var önümüzde 2023 yılında.
Evet.
Ne olur dersiniz peki?
Vallahi
Ekonomi kötü diyenler mi baskın gelir yoksa iyi diyenler mi?
Ekonomi kötü diyenler Türkiye'nin şeye dönmesini istiyorlar. Irak'la Suriye'ye benzemesini istiyorlar. Eğer Irak'la Suriye'nin durumunu çok beğeniyorlarsa o kötü diyenlere oy versinler. Türkiye'yi daha da batırır onlar. Batırmak için de zaten Washington, Londra, Paris seyahatlerinde bulunuyorlar. Niye? Oralarda icazet alıyorlar. İcazet arıyor. Bana bize yardım edin de biz Türkiye'yi ele geçirelim. Biz size bu Türkiye'yi ele geçirdiğimizde sizin Türkiye'yi size teslim edeceğiz diye.
Kılıçdaroğlu'nun gittiği yerlerden bahsediyoruz.
Aynen.
İcazet almaya mı gidiyor?
Tabii icazet almaya gidiyor. Neye gidiyor? Benim bu ülkenin adamıysam, ben bu ülkenin adamıysam bu millete giderim ben. Niye onlara gidiyorum? Millete giderim. Millet bana destek verecek. O kim ki? O kim sana ne destek verir? Sana destek verir. Ha der ki Türkiye bana tekrar eski haline getir. Teslim et. Hortumları ben tekrar bağlayayım. 80 sene, 80 sene, 100 sene sömürdüğüm Türkiye'yi bir 100 sene daha sömürmen için bana yardımcı ol diye bunları destekliyor.
Evet.
Halkımız uyanmazsa sonumuz Suriye, Irak, sıra Türkiye'de. Bunu görelim, ona göre hareket edelim arkadaşlar.